Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Ben öncelikle bu iddiaların gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum. Çünkü onlar da baktığınız zaman sadece bir afişten ibaret. Yani sadece bir söz var ve bunlar afişe ediliyor ama bunun altını dolduracak bilgiler yok. Yani bunun altını dolduracak bilgiler paylaşılmıyor. Eğer devletin parası Merkez Bankası'ndaki bir rezerv boş yere bir yere harcanmışsa ve kaybedilmişse, vatandaşın, milletin burada bir kaybı yaşamışsa elbette muhalefet bunun hesabını sorar ya da muhalefet bunu dile getirir. Ama muhalefet bunu dile getirirken dediğim gibi temellendirmesi lazım. Yani ortaya bunun gerekçelerini, bilgilerini koyması lazım. Yok, bunu koymuyorsa bu sadece kuru, popülist bir iddia olmaktan öteye geçemez. Ama karşı taraftan şunu da söyleyeyim. Tabii bu bize göre dediğim gibi temeli olmayan bu iddiaya karşı elbette ki hükümetin de, hükümetteki ilgili yetkililerin de buna çok ciddi bir cevap vermesi lazım. Ve kafalarda oluşturulan bu şüpheyi ortadan kaldırması lazım. Buna çok net belgelerle, bilgilerle cevap verilmesi lazım. Çünkü muhalefet soracaktır. Muhalefet gündeme getirecektir. Yani muhalefetin görevi budur zaten. Ama dediğim gibi muhalefet popülist politika da yapabilir ki neticede bugün CHP'nin yaptığı budur. Popülist, temelsiz bir iddiada bulunmaktadır bize göre. Ama farz edelim ki bu popülist bir iddia ki öyledir. Temelsiz bir iddiadır. Gerçekliği olmayan bir iddiadır. Ama buna rağmen devleti yönetenler, devlete hükümet edenler bunun cevabını net bir şekilde vermelidir. CHP'yi değil ya da bunu acımasız da istismar edenleri, popülist politikalarına kurban edenleri ya da HDP ile işte ortaklıklarını gizlemek için bunu gündeme getirenleri ikna etme adına değil, vatandaşı vatandaşa bilgilendirme yapmalıdır. Çünkü hazine neticede vatandaşındır, milletindir. Onun için hazineyi yönetenler, kullananlar bu konuda millete kuruşu kuruşuna hesabını vermelidir. Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.